Ve zorlu doksan dakika başlıyor. Haydi Galatasaray, Galatasaray'dan bir galibiyet bekliyoruz bu akşam. üç puan bekliyoruz ve sarı kırmızılı takım oyuna başlayan taraf. Volkan hemen oyunu başlattı. Fatih, tekrar Volkan. Pres var. Ergün. Maniero, Stanic. Ortası ceza sahasında bir kafa gol. Top ağlarımızda Enrico Chiesa. Stanic'in ortasında işte bir kez daha ekranlarınızda Enrico Chiesa topla buluştu ve golü attı. Popescu orayı kapatamadı. Ve kalemizde golü görüyoruz ama olsun, Galatasaray ilk yarıda çok iyi oynamıştı. Eğer Cimbom morali bozmazsa, ilk yarıdaki oyununu sergilerse beraberlik golünü atacak. Parma bu skoru hak etmedi şu ana kadar, şu dakikaya kadar oynadığı futbolla. Bu skoru değil, bu skorun daha fazlasını, bir sıfırın bile daha fazlasını Galatasaray hak etmişti aslında ama futbol bu. Futbolun cilvesi bu. Her zaman iyi oynadığı zaman insan istediği başarıyı elde edemiyor. Galatasaray da aynı şekilde. Dortmund maçında da böyle olmuştu. Galatasaray oynamıştı, Dortmund kazanmıştı. İlk kırk beş dakikalık süre içerisinde de Galatasaray oyunun hakimiydi. Ama Parma ikinci yarının başında hemen bir sıfır öne geçti. Chiesa'nın kırk altıncı dakikada attığı golle. Şut pozisyonunda Ilie, vur Ilie, vurdu ve gol! Gol, gol, gol! Ilie attı, Ilie attı ve bir birlik beraberlik. Ilie attı golünü. İki pozisyonu vardı kırk beş dakikada ama şimdi affetmedi. Hakan'ın pasında Ilie çok akıllıca vurdu. Kalecinin uzanamayacağı köşeye ve Galatasaray'ın beraberlik golü geldi. İşte Hakan'ın pası. Ilie sol ayağıyla Buffon'un hemen solundan top ağlarda ve eşitliği yakalıyoruz. Aslında bu skor Galatasaray'ın hakkı değildi. Öne geçmemiz lazımdı. Beklemediğimiz şok bir gol. Şimdi beraberliği yakalıyoruz. Diliyoruz ilerleyen dakikalarda öne geçeceğiz. Galatasaray bir, Parma bir. Gol Ilie, dakika elli bir. Adrian Ilie'nin golünden sonra moral geldi. Tribünler ayağa kalktı. İkinci golü atacağız ilerleyen dakikalarda ve Ilie'nin attığı golle beraberliği yakalıyoruz. Fatih girdi araya. Dışarı yolluyor. Taç kullanacak Parma. doksan dakikalık süre geride kaldı. Duraklamaları oynatıyor maçın hakemi. Çok pozisyona girdik ama bir birlik eşitlik Ali Sami Yen'de. Bu sonucu hak etmedi Galatasaray. Adailton ceza sahamızda. Ortası arka tarafta boşluk. Son anda Osman. Bravo. Kafayı vurdu ve ikinci gol tehlikesini engelledi görüntüdeki oyuncumuz Osman.
Son anlar karşılaşmada bir birlik beraberlik. Çok üstün bir futbol sergiledi Galatasaray. Parma karşısında pozisyon zenginliği açısından, futbol kalitesi bakımından Galatasaray'ın üstünlüğü ama bu üstünlük skor tabelasında yok. Crippa. Arif ona çarpan top dışarı gidiyor. Taç kullanacak Parma. Hakem Wagner doksan dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor.